Evlenmek için ne yapacaksın? Bir tane kız bulacaksın. Kızsan erkek bulacaksın işte. Ondan sonra nikah dairesine gideceksin. <laughs> Bir de imam nikahı yaptıracaksın. Ha işte böyle, böyle oluyor işte. Evet. Yani. Kardeşim yani. O kadar kolay yani. Evet. Maddi sıkıntı mı var yoksa kız mı bulamıyorsun yoksa kızsın oğlan mı bulamıyorsun? Olay nedir yani? Abi evlenenler boşanmaya çalışıyor. Bekarlar evlenmeye çalışıyor. <laughs> Yani nasıl bir dünya değil mi? Bu nasıl dünya? Görmez oldu gözlerim. Bu nasıl bir dünya diyor ya. Ha, maddi sıkıntı. He. Evet. E tabi maddi sıkıntı oldu mu zor ya. Değil mi? Şimdi düğün isteyecek. Oo, düğün zaten başlı başına bir servet gidiyor zaten. <laughs> Düğüne. Yok altın alacaksın, yok onu alacaksın, yok bunu alacaksın abi. Hadi kredi çekmen lazım artık. Oho. Ayvayı yedin. Ayvayı yedin abi. Evet. Hırsa tapma diyor Hazreti Mevlana. Hırs gözünü kör eder. Şeytan kendisini taşlattığı gibi seni de taşlatır diyor. <laughs> Ona göre. Ya. Ev alabilmek için mi? Abi ev alabilmek için şimdi yani tabii çaba istiyor değil mi? Çaba göstermen lazım. Ya böyle yani hop hani damdan düşer gibi olmuyor abi. Çabalayacaksın, çalışacaksın. Yani çalışacaksın abi. Bir alnın teri dökeceksin. Ya. Aleykümselam ve rahmetullah. Çalışmadan olmuyor abi. Ya. Ya olabilir, o da olabilir. Tabii olabilir ama yani normal şartlarda nasıl diyor Hazreti Allah? Biz insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyor. Abi çalışacaksın ya. Yani olay o. İnsanlar nasıl yapıyor? Nasıl çalışıyorlar? Dikkat ediyorlar yaşantılarına. Para biriktiriyorlar. E sen de dikkat edeceksin. Çalıştığını har vurup harman yapmayacaksın. Savurmayacaksın. Abi, tutumlu olacaksın. Ya o zaman olur kardeşim. Evet. İnsanlar diyor, Hazreti Mevlana diyor ki insanlar diyor huylarına göre suretlere bürünür diyor. Hani hep anlatıyoruz yani insanların böyle hayvan suretleri var diyoruz değil mi? Hayvan suretlerine bürünüyor insan. Ama insan sureti var, melek sureti de var. Onu anlattık hep zaten.